Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Trabzonspor maçını fanatik Beşiktaşlı abim Ender abimle beraber izliyoruz.
Büyük heyecanla saniyeler kaldı. Atilla Karaoğlan'la gözler.
Abi skor tahmini nedir?
2-1 Galatasaray alır bugün.
Fatih bu sezon ilk kez
Valla
Galatasaray 2, Trabzon 1.
Galatasaray kalesini koruyor Fatih.
ben de Trabzonspor kazanacak diyorum maalesef.
Oyunu ya bunu.
Üzülerek ve yutkunarak
Oyunu ya bunu.
Trabzonspor kazanacak diyorum.
Dişi.
Müdahale var.
Arkadaşlar kanalıma üye olup abone olup like atarsanız sevinirim.
Oğuzhan'dan Emre oyun alanına davet etti.
Bak hakem ayağına basıyor bak.
Nerede?
Burada bak burada.
Atilla Karaoğlan.
Burada penaltı.
Aa evet. Evet.
Penaltı, penaltı.
Vermez ama.
Penaltı.
Evet basıyor. Sol ayağına değil mi?
Bu da bir başka açı.
Penaltı verecek.
Vermez.
Basıyor vallahi.
Normalde verilir ama bize vermez.
Trabzonspor ceza alanı içinde yaşananlar. Devam etmesini istiyor Atilla
Aha.
Ha?
Karaoğlan.
Ya öylesine demiyorum yani o lafı çağırmaz diye.
Bu pozisyonla ilgili Galatasaraylı oyuncuların itirazı olmuştu.
Bir savaş var.
Net penaltı.
Federasyonun Galatasaray'a garezi var.
Nwakaeme, Emre, devamında Denswil
Laf için demiyorum.
ve izliyorsunuz.
Devam devam. Kullan tacı ya.
Tadiç'in çağrılmasını istedi.
Ne penaltısı? Ne penaltısı ya?
Atilla Karaoğlan.
Devam. Hızlı, biraz daha hızlı.
Eksik var. Ömer Bayram hücuma çıktı. Orta hazırlığı yerden. Emre'ye döndü.
Vuracağım.
Emre'nin aradan pası Kerem'e. Ceza alanı Halil dengesini kaybetti. İkinci hamle gol pozisyonu Uğurcan.
Oo, oo.
Uğurcan ve hakem köşe noktasını gösterdi.
Penaltı.
Abi penaltı menaltı yok. Galatasaray olmaz penaltı ya.
İtirazı.
Görmek lazım ama.
Allah Allah.
Kerem yerde kaldı. Atilla Karaoğlan'ın yanında Galatasaraylı futbolcu.
Penaltı net penaltı arkadaşım, net penaltı, net basmış ama olmaz, vermez.
Aha.
Bak net penaltı ya, bundan daha büyük penaltı mı var?
Penaltı.
Mücadelesi.
Bundan daha büyük penaltı mı var ama vermez.
Verecek, verecek.
Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu.
Ya böyle bir şey yok ya.
VAR'ın çağırması lazım.
Ya böyle bir şey yok ya.
İkinci penaltı bu.
Pozisyon VAR'da kontrol ediliyor.
Ya VAR'da kontrol edecek bir şey değil ki. Senin direkt görmen lazım ya. Bir de bunu kontrol mü
Hatta sarı kart.
Kerem arasındaki mücadele az önce.
ediyorsun?
Bekleyiş devam ediyor.
Yazıklar olsun ya.
Bu arada Uğurcan, Trabzonspor'un kaptanı, hakeme
Birinciden ne farkı var pozisyonun aynısı yani.
Ya ikisi de penaltı.
sarı kartı.
Hayır ben şuna kızıyorum yani, VAR'a gerek yok ki, direkt penaltı yani.
VAR monitörünün yanında Atilla Karaoğlan.
Nasıl görmüyorsun onu? Hani bu incelenecek pozisyon mu abi? Tartışmaya açık mı?
Net penaltı.
İzledi. Sahaya döndü, penaltı.
Abi zoraki veriyor penaltıyı yani.
Penaltı kararı veriyor.
Sarı kart da vermesi lazım.
Atilla Karaoğlan Galatasaray.
Pozitif enerji göndereyim de gol olsun bari be.
Cicaldau. Cicaldau vurdu, gol attı.
Bu
Galatasaray 1-0 önde. Çıkıldı.
Sert mi oldu biraz?
Lazım lazım.
Dalacağım, haftalardır maç kazanamıyoruz ona göre.
Ceza alanı dışı şut pozisyonu.
Nasıl çıktı o ya?
Bir kurtarış.
Nasıl utandı ya?
İnanılmaz insanüstü bir kurtarış bu ya.
Yakalandı ama çok top alanı
Lan çıkmaz o ya. Nasıl döndü ona?
Vay arkadaş.
Berkan'ın şutu ikinci gole.
Sen ne ara kalktın ona yetiştin ya o topa?
Penaltı olmaz o.
Boey Puaç mücadelesi. Ve devamında Berkan'ın şutu.
Ya bu gol artık.
Vitor Hugo.
Vay be. <laughs>
Çok zor bir durum kaleciler için ama. Refleksini
Lan kedi misin sen nesin ya? Uğurcan.
köşe vuruşunu kullanıyor Sarı Kırmızılar. 40. Lev Stadyumunda ilk yarı skoru Galatasaray 1, Trabzonspor 0.
Ne diyorsun abi İlker ya?
Evet. Yani ben Galatasaray'ı daha istekli buldum.
31. dakikada Cicaldau'nun
Trabzon hamle yapacaktır.
Sarı Kırmızılar Trabzonspor karşısında devreyi önde tamamlıyor.
Hamşi'yi alacak ikinci yarı.
Cicaldau görüntüde.
Galatasaray akıllı oynarsa Avrupa maçındaki gibi arkaya yaslanıp hızlı çıkarsa farkı arttırır.
Kendi sahasında, iç sahada ilk kez gol sevinci yaşadı Galatasaray kariyerinde.
Ben de nazar değsin istemiyorum ama uzun süredir ilk kez iyi bir Galatasaray
İyi başladı, iyi başladı Galatasaray.
Bu sezon 4.
izliyorum.
Yalnız biraz güçsüz.
golüydü Cicaldau'nun.
Vuruşlarda biraz güçsüz.
İlk kez uzun aradan sonra iyi bir Galatasaray, iyi bir ilk yarı izledim.
Evet.
Skordan bağımsız söylüyorum kesinlikle.
Evet.
İnşallah böyle bitiririz.
Hadi bakalım.
İkinci yarıda görüşmek üzere diyecek.
Okan ve Bruno Peres.
Kerem oynama bu topla bu kadar ya. Kerem 1, Halil 2. Şuraya bak ya.
Halil yerde.
Evet.
Top çıkmıyor ayaklarından ya şerefsizlerin.
Şimdi Dorukhan uzun bir top gönderdi. Cornelius iyi kontrol etti.
Hadi geçmiş olsun.
Fatih önde. Vurdu. Direkt dibinden dışarı attı.
Oo, ucuz atlattı.
Kerem atacaktı bu golü. Kerem'le Halil.
Cornelius.
Bak dediğim bu işte.
Abi niye çıkarmıyorsun topu ayağından ya? Şuraya bak. Kendi kendine çalım atıyor. Kaptırıyor. Gol yedirtecekti neredeyse. Eşek Halil eşek.
Adresi teslim uzak noktada. Orta geldi.
Oo.
Kafayla müdahale korner. Son anda Nelson.
Bıraksa gol. Çok doğru zamanda vurdu.
Cornelius hamle yapmıştı. Nelson görüntüde. Visca'nın ortası. Ceza alanı üzeri. Sola açıldı. Ahmetcan vurdu. Dışarı attı.
Oo.
Müthiş bir fırsat da harcadı Trabzonspor.
Tuhaf tuhaf işler oluyor Galatasaray'da ya.
Domenech Torrent.
Bu maçta iş yapar.
Ya ne işi var Babel'in ya? Yani Babel gidiyordu oynamıyordu artık.
İş yapar bu maçta.
Kiralanabileceği oyuncu
Sen beni dinle.
Ya yok abi 10 kişi bırakmaktan başka bir iş yapmaz ya.
olarak ifade etmişti Babel'i.
Yapar görürsün bak.
Oosterwolde oyuna girecek.
Sen beni dinle.
Of abi ya of.
Taylan.
Ya yine döndü özüne Galatasaray ya.
Cornelius.
İki top yapamayan Galatasaray geldi yine.
Cicaldau'dan sıyrıldı Dorukhan.
Kendi gidiyor. Bir kez daha Nwakaeme. Orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Cornelius'a gelmedi. Nelson dönen top. Gelişine vuruş savunmada. Ömer Bayram. Bruno Peres.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Trabzonspor baskısı Bruno Peres. İçeriye doğru. Tekrar Bruno Peres üstüne out.
Oo. <laughs>
Edin Visca bıraktı Peres.
Kötü, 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 kötü.
Bekletmeden vurdu üstüne out.
Düştü oyundan Galatasaray.
Kötü. İlk yarı, ikinci yarı hiç yok.
Derinlemesine içeriye doğru şut pozisyonu. Vuruş savunmadan sekti.
Aha.
Babel.
Aha.
Olmadı ikinci hamle. Uğurcan aldı.
<laughs>
Nasıl ya?
Hemen kullandı Uğurcan.
Nasıl yükseldi o top ya?
Cezaları orta hazırlığı.
Gelemez.
Yaptı ortayı Marcao.
Yapma Marcao.
Geçmedi.
Ah.
Bakasetas. Mükemmel gol. 115 gün sonra Bakasetas 1-1.
Öyle gol mü yenir be?
84. dakika.
Nelson muydu o topu bırakan?
Maça eşitlik geliyor Bakasetas.
Hangisi bıraktı? Bu mu bıraktı o topu?
Çok sert vurdu. Mükemmel bir gol.
Dürzü süper vuruyor ya toplara var ya.
Ya ama oraya topu bırakana söyleyeceğim mesela.
Ah, Marcao'dan sekti.
Marka mı?
Uzun bir aranın ardından gol sevinci yaşıyor.
Şuradan sektirdi.
Öyle bırakırsan vurur adam tabii.
17 Ekim'deki Fenerbahçe maçında 2 gol atmıştı.
Bu da iyi oturmuş ayağına.
Ve Süper Lig'de uzun bir aranın ardından Bakasetas Galatasaray deplasmanında bu golle maça eşitliği getiriyor 1-1.
Kötü oldu. Dedim ya bak, devrelerin sonunda atıyor hep golü.
Emre. Emre'den orta. Babel'in olduğu yere. Babel ceza alanında. Sağına çekti.
Gol! Hadi be!
Abi işte kaleci farkı var ya. Kaleci farkı var.
Kurtarış.
Biri çıkaramıyor, golü yiyor.
Vay be.
Bak birinin çıkardığı topa bak.
Köşeyi çok iyi gördüm ben. Uğurcan'dan inanılmaz bir refleks daha.
İki tane ilk yarıda da çıkardı. Mucizevi iki kurtarış.
Tek top. Solda boşluk var. Şimdi Babel aldı Kerem
Vurursun oğlum, vurursun oğlum.
Vurma oğlum vurma, bunu yap.
Babel. Kerem'in olduğu yere vurdu.
Ha, siktir git Kerem ya.
Bu ne yapıyor ya?
Siktir git Kerem ya.
Kerem düşündü uygulayamadı.
Kerem fazla havaya girmiş.
Üstten out.
Çok gereksiz işler yaptı bugün.
Bugün bir tane olumlu hareketi yok. Bir tane.
31. dakika çıkıldı anons.
Ya, görüyor musun?
Ay Allah.
Messi'ler abi bunlar.
Az önce bu arada top ağlarda büyük hata.
Messi'ler abi.
Trabzonspor 2-1 yaptı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya.
İnanılmaz bir an büyük sevinç yaşıyor Bordo Maviller. 90. dakika.
Bu ne ya?
Bu kalite.
Ne kalitesi ya?
Bu kalite, bu ergenlik, bu toyluk, bu Galatasaray oyuncusu olmama görüntüsü.
Bordo Maviller skor 2-1 yaptı. Galatasaray'da bir üstünlüktü.
Yazık.
Her şey yani. Sen oynuyorsun, güzel de oynuyorsun ama iki tane aptal hata yediğin goller.
İnanılmaz bir mücadele, inanılmaz bir maç gerçekten.
Galatasaray yıkılıyor. Uzun süre önde götürdüğü mücadelede Trabzonspor karşısında
Vallahi yazık.
Sırf skor değil, oyun olarak da önde götürdüğümüz maç.
Fatih şöyle gönderdi arkadaşına. İşte büyük hata.
Yaptığımız hataya bakar mısın?
Sonrasında kaleye doğru müthiş bir son vuruş.
Taylan.
Taylan'ın hatası Edin Visca.
Sen orta sahan Taylan olursa bu golleri yersin.
Trabzonspor kariyerinde golle tanışıyor Edin Visca. Müthiş bir gol. 90. dakika. Trabzonspor 2-1 önde.
Birini Marcao attı, birini Taylan attı. Ne diyorsun?
Oyun alanında top. Kerem. İki rakip arasında süratli onlardan biri.
Kendine oynuyor ya pezevenk.
Babel.
Kendine oynuyor pezevenk.
Evet.
Marcao. Sağa döndü. Galatasaray için bir beraberlik şansı. Ceza alanı içi. DeAndre Yedlin çizgiye indi. Ortaladı. Babel yükseldi, dokundu.
Hadi be.
Köşede Uğurcan.
<laughs> Onu da çıkardı.
İnanılmaz bir kurtarış daha. Uğurcan sakatlandı.
Vay arkadaş.
Son dakikalarda golleriyle, mücadelesiyle, pozisyonlarıyla inanılmaz bir maç yaşanıyor. Babel'in kafası, Uğurcan tam köşede.
Atanın tutanın iyi olacak abi.
Giriyordu.
Burma Perez'in üzerinden Babel.
Vallahi giriyordu.
Direğe vurmuş sanki.
Uzuyor adeta Uğurcan.
Ha, kaleci mi?
Direk de var. Top değiyor mu direğe?
Yok, top direğe değmiyor.
Değmiyor mu?
3 tane net gol çıkardı adam ya.
Sen ne yaptın?
Tam köşede böyle hamle yaptı.
Galatasaray ne yaptı? Adamın önüne bıraktı, boş kaleye gol attırdı.
Babel'in kafa vuruşunda topa Uğurcan.
Biri önüne sektirdi. Markanınki de büyük hata ha.
İkisi de hata.
Top önüne geliyor, ıskalıyorsun. Bakasetas'ın onu gol. Bak.
Bakasetas'ın attığı gol sevgili seyirciler.
Bak.
Adam penaltı gibi vurdu işte.
Ha yani gol pası bu.
Diğer ekrana taşıyoruz işte.
İkinciye zaten bir şey demiyorum.
123 kilometre hızla.
Ama diziliş de çok yanlış.
Çok sert vurdu.
Baksana.
İkinciye zaten bir şey demiyorum.
84. dakikada takımına beraberliği getirdi Bakasetas.
Ya böyle gol yenir mi ya?
Sofyan Feghouli kullandı köşe vuruşunu. Ortaya dönemedi. Taç atışı. Ve maç bitti.
Bitti.
Trabzonspor kazandı. Büyük mücadelede dev maçta 3 puan Trabzonspor'un.
Vay be. Yazık oldu kardeş.
Abi iyi oynuyorsun, mücadele ediyorsun.
Vallahi yazık oldu.
Ama kadron kalitesiz, oyuncun kalitesiz, öyle bir aptallık yapıyor ki gol yiyorsun.
84. dakikaya kadar 1-0 önde oynayan Galatasaray skor üstünlüğünü koruyamıyor. Ve Trabzonspor İstanbul'da Galatasaray'ı 2-1 mağlup ediyor.
Kötü oynuyorsun, zaten kaybediyorsun. Neticede kadron kalitesizse kaybetmeye mahkumsun. İyi de oynasan, kötü de oynasan kaybedersin.
Evet. Ama ilk yarı iyiydiniz.
Ya bu maç genelinde iyiydik
Uğurcan'ın koştu arkadaşları müthiş
İkinci yarı kötü
bence.
üstünlüğüyle birlikte.
oynadınız.
Ama iki tane aptalca, amatörce hata 2-1.
Gerçekten takım adına harika kurtarışlar yaptı.
Skor tahmini tuttu ama tersten tuttu.
Ahmetcan bir başka
2-1 <laughs>
Ben
oyuncu olarak
alırsınız diyordu.
kaç dedim?
Masum abiler.
Ben ne dedim?
2-1 alırsınız diyordu.
3 maçta forma giymişti.
Ha, ben de bildim. Ama ben Galatasaray kötü oynar diye bekliyordum.
4. maçında ikinci yarıda görev aldı.
İyi oynadı. İlk yarı özellikle.
Edin Visca maçta hiç yok, attı golü.
Denswil'in yerine genç Ahmetcan büyük hatası sonrasında ceza alanı dışından topu filelere gönderdi.
Bu takımı kuranlar, Galatasaray'ı böyle vasata alıştıranlar utansın.
Marek Hamšík Nwakaeme'nin yanında.
Son 10 dakika çevirdiler maçı.
Melo'dan Taylan'a düştük. Schneider'den Cicaldau'ya düştük.
Ülker hadi maçı bitti, ben çay içeyim.
Onyekuru'dan Kerem Salah'ına düştük.
Galibiyet özlemini dinliyor.
Drogba'dan Halil'e düştük.
Lider Trabzonspor.
Kümede düşersin sen bu gidişle.
Çayı ısıtın için.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Son hafta
İyi
İyi
Trabzon'da goller.
akşamlar.
akşamlar.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Nasıl bir iyi akşamlarsa.
<laughs>
Yaşayan.